Ya Allah Muhammed aşkına ya. Ne oluyor lan şimdi?
Ne bileyim oğlum, hiçbir şey anlamadım ki zaten, delireceğim.
Selim nerede?
Annen.
Cumali?
Anne abilerden sadece...
Nedir durum?
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Hele bir soluklanın.
Anlat.
Ameliyatta şimdi. Doktorlar ilgileniyor. Durumu net değil.
Nasıl oldu bu?
Cumali.
Cumali ne?
Cumali Yamacı vurdu.
Ne?
Tamam, doktor, doktor! Bir bak, bir bak hele, bir bak. Gel. Tamam Sultan Hanım, tamam.
Abi çay.
İçmem. Durumu nasıl?
Yamaç mı?
Ya ne yamacı ya? Sultan Hanım'ı soruyorum, durumu nasıl?
Ha, iyi. Serum verdiler. Kendine geldi.
İyi.
Doğru mu? Ha?
Doğru.
İyiyim peki?
Ameliyatta bakacağız.
Ulan.
Sen nereye?
Nereye mi? Cumali'ye.
Lan oğlum bırak geç otur şuraya hadi ya.
Ben Yamaç'a bir söz verdim. Onu bu hayatta koruyacağım diye söz verdim. Ben bunun hesabını o Cumali'ye soracağım. Hadi bakalım ya.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Hadi.
Sana kaldı. Hesap sormak sana kaldı. Geri zekalı.
Manyak ya.
Çay ver.
Al abi.
Beni duyabiliyor musunuz Yamaç Bey? Güzel. Aileniz dışarıda. İsterseniz kısa olmak kaydıyla görüştürebilirim.
Kimseyi istemiyorum.
Tabii. Tamam. Dinlenin. Ben tekrar geleceğim.
Nedir durum?
Kendine geldi ama durumu çok iyi değil yalnız. Merminin biri kaburgayı kırmış. Diğerini mideden, öbürünü de dalaktan çıkardık.
O hepsini çıkarttınız. Atlattı mı atlattık mı bitti mi?
Atlattık diyemem. Takip edeceğiz.
Yani hayati tehlike falan.
Takip edeceğiz.
Selim, Selim. İşte Selim. Selim.
Efendim Salih. Anladım, tamam.
Nedir?
Kurtulmuş, yaşıyor.
Git hastaneye. Kim var kim yok topla. Eve getir. O Salih de dahil. Yürü. Yürü.